Depresyon, e, psikiyatrik bir rahatsızlık, yas olan bir tepki dedik ama görüyoruz ki bazı durumlarda, sen de hastalarından, danışanlarından görüyorsundur. Bazı durumlarda yas komplike bir hale gelebiliyor. Ne olduğunda biz yas için, yani yas kendiliğinden iyileşen bir süreçse ne olduğunda biz bir psikiyatriste ya da ruh sağlığı uzmanına, bir psikoterapiste, bir psikoloğa başvuralım. Bunu bir hastalık gibi değerlendirelim mi, değerlendirmeyelim mi? Değerlendirildiği durumlar var mıdır? Bunun kriterleri nelerdir?
Evet, aslında bence çok güzel bir yere değindik. Buna biraz böyle klinik perspektiften bakmaya çalışalım biraz da.
Hı hı.
Ee, yasın ne zaman e, bir psikopatoloji olarak ele alınabileceği üzerine çok fazla tartışma e, olan bir konu, öncelikle bunu değinmek lazım.
Hı hı.
Ee, uzamış yas bozukluğu olarak Prolonged Grief Disorder olarak geçiyor D S M beşte e, yer alan bir tanı bu.
Hı
on iki aydan uzun bir süredir kaybının ardından on iki ayın üzerinde bir zaman geçtiyse ve kişi bu yas tepkilerini, örneğin o kişiye dair anıları çok fazla yaşama, sürekli olarak aklına gelmesi, kaybettiği kişiyle ilişkili olarak anıları sürekli zihninde canlandırma, yoğun bir acı, e, duygusu hissetme, bununla birlikte çökkünlük, e, duygu durumunun, e, gözükmesi e, ve tabii günlük işlevlerini, e, yerine getiremez hale gelmesi.
hı.
Bu günlük işlevlerini yerine getiremez hale gelmesi dediğimiz şey zaten neredeyse bütün psikopatolojilerde yer alır.
Hı hı.
E, çünkü kişinin bu hayatta aynı şekilde yemek yiyebilmesi, işine gidip gelebilmesi, ilişkilerini belli bir ölçüde sürdürebilmesi gerektir yaşama tutunabilmek için.
Hı hı.
Eğer kişi bu yas sürecinin üstünden on iki ay geçmesine rağmen, e, bu sorunları hala da yaşamaya devam ediyorsa o zaman uzamış yas olarak değerlendirilmeli diyor aslında, e, kitaplar.
Hı hı. Yani o zaman bir psikiyatrik rahatsızlık olarak değerlendirilebilir. Mesela on iki ay gibi bir süre koyuyoruz ya, yani insan hayatında tamam süreler çok kıymetli tanılar açısından ama daha önce de bunu böyle bir psikiyatrik durum ya da bir psikolojik durum olarak tarif edebileceğimiz haller var mıdır?
Aslında buradaki süre zaten en çok tartışılan konulardan biri.
Hı hı.
Çünkü on iki ay baktığımızda gerçekten kısa bir zaman değil. Yani bir senelik bir zaman diliminden bahsediyoruz.
Hı hı.
Kişi bu bir senelik zaman dilimine kadar zaten çok zorlandığı anlar yaşıyorsa, günlük olarak işlevlerinin, işlevselliğini artık kaybettiği bir noktaya zaten belki iki ay sonra da üç ay sonra da geldiyse, intihar düşünceleri yoğunlaştıysa, bu depresif duygu hali dediğimiz keyif alamama eskisi kadar ya da çökkünlük yaşama, dolayısıyla günlük işlevlerini yerine getirememe, eski ilişkilerini, duygusal, sosyal ilişkilerini sürdürememe halinde ise yardım almak için illa on iki ay beklemesine gerek yok. Orada da gerçekten yardıma ihtiyacı olabilir kişinin, hem psikiyatrik anlamda hem de psikoterapötik anlamda bir yardıma ihtiyacı olabilir.
Hı hı.